Ayılar, öküzler, değil mi? Çok var memlekette. Milli Eğitim Bakanlığı örnek soruları çözüyoruz. Okudun mu oğlum soruyu?
Evet.
Öğrenciyle birlikte çözüyoruz. Olasılık konusu. Ne düşünüyorsun soruyla ilgili? Sorunun sonunda ne diyor? Kaç farklı olası durum var diyor. Yani bütün ihtimallere bakacağız.
Evet.
Gidiyor, geliyor. Uçakla gidiş saatleri ve ücretleri sol tarafta yazmış. Sağ tarafta da dönüş ücretleri yazmış. Ne düşünüyorsun soruyla ilgili?
Hocam burada toplayacağız ve farklı olan değerleri yazacağız. Onlar da olası durum oluyor.
Oo, çok iyi düşündüm. Peki toplarken sana bir kolay yol göstereyim mi?
Olur.
Buradaki 150 var ya, şöyle bir ok çiz. Şuradaki 150'den bahsediyorum. Bunun karşısına gelen bütün karşıdaki ücretleri şöyle yaz. Karışık toplamak yerine şu şekilde yaz. Topladığımız zaman ne olur? 150 ile 190'ı 340.
340.
Burası 360. Bir daha yazmıyorum.
Evet.
150 ile 210'u toplayınca 360. Aynı değerleri yazmayalım. 150 ile 190'ı çarpınca 340. Aynı değerleri yazmayalım. 190 ile hangi sayıları yazacağız? Yine buradaki bütün değerleri yazacağız.
190,
190, 210, 210 ve 190.
200,
Topladın. Ne çıktı? 380.
380, 340, pardon 400.
Buradan 400. Buradaki de 400. Buradaki de 380 çıkar.
400.
Yazmaya gerek yok. 170'i yazalım. 170'i de yer yok. Şuraya yazalım. 170'in karşısına 190.
190'a toplanınca 360 oluyor yani yazmıyor.
Onu sonunda düşünelim. 210 ve 190. Topladık 170'le 190'ı 360. Zaten burada var. Yazmaya gerek yok. 170 380 o da var.
380 de var.
Şurada var.
Evet. 4 oluyor.
Yazmaya gerek yok. Başka 170 ile 210'u toplasak 380 dediğimiz gibi o da yok. Yazmaya gerek yok. Sırada ne var? 150 var. 150 ile yani sol taraftaki 150 ile sağ taraftaki sayıları toplayalım. 190, 210.
150'yi zaten yazdım.
Zaten şurada yazdığımız için bir daha yazmamıza gerek yok. Kaç farklı değer aldı o zaman? Kaç farklı olası değerimiz varmış?
4.
340, 360, 380 ve 404 farklı olası değerimiz var. Olasılık Milli Eğitim Bakanlığı örnek sorular olasılık konusuyla devam ediyoruz. Öğrencimle birlikte soruları çözüyoruz. Soruyla ilgili ne düşünüyorsun?
Hocam şimdi 4 tane ardışık kart varmış kutuda. Sonra 11'den 20'ye kadar olan sayıları da ekliyorlar. Ve bir kart çektiklerinde asal sayı olma olasılığı 1 bölü 2 oluyor.
Çok güzel. Soruyu çok güzel özetledim. Bayağı da iyi anlamışsın. Kartlarda yazılı en büyük sayı. Bu en büyüğün niye altını çizmiş?
Orada ben de anlamadım.
<laughs> Bakalım soruyu değerlendirelim. Şimdi bu kutunun içinde hali hazırda 4 tane kart var. Doğru mu? Ve bu kartlarla ilgili bir özellik vermiş.
Evet.
Ardışık, yani ardı ardına gelecek. Şekildeki gibi 11'den 20'ye kadar doğal sayıların yazılı olduğu kartlardan yine bu kutunun içine atılıyor. Hepsi mi atılıyor?
Evet, hepsi atılıyor.
Yani toplam kaç tane kart atılmış oluyor?
10.
10 tane kart atılmış oluyor. Zaten içinde de 4 tane var.
Evet, 14.
Toplam 14 tane kart oluyor. Kartlardan rastgele seçimler.
7 tane asal olması lazım.
Asal sayı olma olasılığı 1 bölü 2. O zaman buraya kaç yazarız? Renginde değişeyim.
7.
7 yazarız. 1 bölü 2 olması için 7 bölü 14. Şu anda buradan kaç tane asal sayı geliyor? 1,
11, 13, 17, 19.
2, 3, 4 tane asal sayı geliyor.
4.
O zaman 3 tane daha asal sayı gelecek. Hangi ardışık sayıları yazarsak olabilir? 2'yi, 4, 5.
3, 5.
Tam ardı ardına ardışık sayıları bunları yazarsak 3 tane daha asal sayı gelebilir. Kartların içinde yazan en büyük sayı da kaç olur?
Evet.
5 olur.
5.
Peki başka sayıları deneyelim. 3, 4, 5, 6 olsa olmuyor. 4, 5, 6, 7 olsa olmuyor. 5, 6, 7, 8 olsa 2 tane asal sayı var. Bak hep bunların içinde.
Hı hı.
6, 7, 8, 9'u denesek, son olarak bu şansımızı denesek o da olmuyor.
Bir tanesi.
10'a kadar diyor. Hatta 7, 8, 9, 10'u da deneyelim. Yine olmuyor. Demek ki yazabileceğim en büyük sayı hangisi olmuş oldu?
5.
Milli Eğitim Bakanlığı örnek sorular 3. soruyla devam ediyoruz. Sorumuzda ben bu soruyu gördüğümde aklıma gelen tek bir şey var. Şöyle düşünüyorum.
64'e böldüğümde 90.
Tabii güzel güzel, hani orayı düşünmen çok güzel ama benim aklıma ilk şu geliyor. İnsanlar, işte canlılar, hayvanlar, ayılar, öküzler, değil mi? Çok var memlekette.
<laughs>
Evet, ayılar, öküzler, inekler. Hatta ne olabilir? Yani kitapları da parçalamamak lazım. Yani bölünemezler. İkiye bölemezsin. Canlı şeyleri ikiye bölemezsin. Mesela burada bir eser var. Eseri bölemezsin. Yani bir kitabı dört parçaya bölüp onunla ilgili yorum yapmak çok mantıklı değil. Özellikle de canlı varlıkları parçalayamazsın. Şimdi burada da soruda Yeşilay Haftası ile ilgili öğrenciler arasından şiir, öykü, resim alanlarında yarışma düzenleniyor. Yarışmaya kaç kişi katılıyor? 90 kişi katılıyor. Bir eserin şiir olma olasılığı en fazla, resim olma olasılığı en az olacakmış. Tamam. Yani resimin açısı en küçük, resim en küçük, şiir en fazla olacak. Buna göre eserlerin dağılımını gösteren dairesel grafik aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi şiir en fazla olacak ya, hangi şıkları eliyoruz? Şiirin en fazla olmadığı şıklardan hangilerini eliyoruz?
Adana'ya eliyoruz.
Tamam. Başka?
120, 220, 140. Başka elemiyoruz.
Peki resmin en az olduğu şıkları da eleyelim. Olmadığı şıkları.
Bursa.
Bursa'yı da eledik. Burada 270,
Burada 4'e bölünemez 150. O yüzden kitabı bölemeyiz eseri.
260, buraya da 100 kalıyor değil mi? Çok güzel düşündün. Şimdi Soruyu çözmüşsün yani, aferin. Şimdi burada bakıyoruz, şiir en fazla, şiir en fazla, resim en az, resim en az. Buraya kadar ikisinde de, iki şıkta da şiirin fazlalığı ve resmin azlığı oluyor. Onun için şıkları eleyemedik. Ama şöyle küçük bir ayrıntı var. Senin söylediğin durum 360 dereceyi, yani 390 eseri 360 dereceye paylaştıracağız. Yani her esere, bir esere 4 derece düşecek yani.
4 derece.
Bir eser. O zaman buradaki dereceleri 4'e bölersek eser sayılarını da buluruz. Fakat şurada dikkatini çekiyorsa 154'e bölünmüyor.
Evet.
Yani buçuklu da eser olmayacağına göre, buçuk kişi eser hazırlayamayacağına göre 37,5 mu düşüyor buradan?
Bir civarı.
37,5'lu bir değer düşüyor. Buçuklu ödev olmayacağına göre, 37,5 kişi ödev hazırlamayacağına göre bu şıkka bakalım. Herkes 4'e bölünebiliyor. 4'e bölünebildikleri için burada 50 kişi şiir, 25 kişi öykü, 15 kişi de resim hazırladığı için bunda sıkıntı yok. Cevabımız da bu oluyor. C şıkkını niye elediğimizi işte insanlar, şehirler, bitkiler, hayvanlar parçalanamaz. Ondan dolayı eledik. Var mı bir sorun?
Yok.
Örnek sorular, olasılık konusu örnek sorular 4. sorudayız. Öğrencimle birlikte çözüyoruz. Evet, ne düşündün evladım bu soruyla ilgili?
Hocam bu soruda bulduğumuz asal sayılarla sayma sayılarının eşit olması gerekiyor.
Soruyu özetlersek birden neye kadar? Birden neye kadar sayma sayılarının yazılı olan kartlar verilmiştir. Sayma sayıları deyince onu önce bir anlatayım. Doğal sayılar sıfırdan başlar. Sayma sayı da sıfırdan başlar.
Birden mi?
Sayma sayı da ilkokulda öğretmenin sana say diyor ya işte.
<laughs>
Adı üstünde saymaya kaçtan başlarsın?
Evet.
Sıfırdan mı başlarsın ilkokul birinci sınıfta? Birden mi başlarsın? Birden sonsuza kadar sayabilirsin.
Bir,
Hatta öğretmenine hava bile atıyordursun. Öğretmenim ben 100'e kadar sayıyorum falan. Ben çocukluğumda yapıyordum mesela. Şimdi birden neye kadar ardışık sayılar var. Evet. Ama o ne kaçta bitiyor bilmiyoruz. 10'da, 11'de, 12'de. Kaçta bittiğini nasıl öğreneceğiz? Soruda verilen ipucuyla öğreneceğiz. Bu kartların arasından rastgele çekilen bir kartın üzerinde yazan sayının asal sayı olma olasılığı 1/2'dir. Buna göre ne en çok kaçtır? Ne düşündün burada? 12'den başladın.
hayır, biz 6'dan başladım.
Ama en çok diyor ya, 12'den başlasak daha iyi olmaz mı riski almamak için?
Daha uzun sürüyor ama siz bilirsiniz hocam.
<laughs> 7, 8, 9, 10, 11, 12 oldu. Şimdi 12'yi aşağı yazdık. 12'den burada kaç tane asal sayı var? Toplam 12 tane kartımız oldu.
5.
Kaç tane asal sayımız var? 5 bölü 12.
5.
1, 2, 3, 4, bir de 11 var. 5. 5 bölü 12 olmadı yani.
Hı hı.
10'a gelelim. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Onda da 4 tane var.
Kaç tane asal sayı var? Altlarını çiziyorum.
4.
4 tane asal sayı var. Burada da asal sayı gelme olasılığı 2 bölü 5 oldu. Şimdi 8'e gelelim. Şuradan pratik yoldan sileyim hemen. 8'i deneyelim. Kaç tane asal sayı var?
4.
4 tane asal sayı var.
Yani doğru.
Olasılığımız 4 bölü 8'den 1 bölü 2 oldu. Doğru cevap Bursa. Örnek sorularla devam ediyoruz. Olasılık konusundayız. Öğrencimle birlikte çözüyoruz. 5. soru. Evet Osman.
Hocam burada iki kişi deniz manzaralı odaya gidiyor. Bir kişi de tamam boş olan kara manzaralı odaya gidiyor. Ve burada hangi odaya yerleşirse arkadaşlarına komşu olmaz diye soruyor hangi odalara yerleşirse.
Hı hı.
3 bölü 5 oluyor bu.
Nasıl buldun cevabı? Nasıl işlem yaptın yani? Ne dedin?
Şimdi olma olasılığı 2 bölü 5 çünkü iki arkadaşı var.
Hı hı. Hı hı.
İki farklı odada kalıyorlar.
Hı hı.
Ve üç tane de arkadaşı olmayan kişiler var. Komşu olabileceği.
Hı hı.
Yani 5 odada 3 tane olamama olasılığı var.
Çabuk çözdün soruyu. Zaten ilk okuduğumda da yarım dakika falan hemen cevabı söyledin. Bir de ben yavaştan okuyayım. Ahmet, Burcu ve Emine'nin içinde olduğu bir grup sporcu yarı yıl tatilinde Antalya'ya kampa gidiyorlar. Sana da öneririm. Yarı yıl tatilinde güzel bir kamp. Kalacakları otelde tek numaralı odaları deniz, çift numaralı odalar kara manzaralıdır. Tekler deniz, çiftler de kara manzaralı. Otele erken giriş yapan Burcu ve Emine aynı katta bulunan deniz manzaralı farklı odalara yerleşmiştir. Acaba birinci kat mı ikinci kat mı o belli değil ama aynı katta bulunacak ve deniz manzaralı odalarda olacak. Aynı katta deniz manzaralı. Rastgele iki tane söyleyelim mi? Tekler denizdi. Doğru mu? Şurada kalsınlar mesela.
Evet. Hepsi.
İkisi de burada kalsın. Olur mu?
Evet.
Otele erken giriş yaptılar. Daha sonra gelen Ahmet ise deniz manzaralı odalar dolu olduğundan Burcu ve Emine ile aynı katta bulunan tamamı boş olan kara manzaralı odalardan birine. Sana diyor ki deniz manzaralı odaları kapat diyor. Çünkü niye? Doluymuş o odalar. Soruda söylüyor.
Evet.
Geriye kaldı 5 tane oda kara manzaralı. Bunlardan birini seç diyor ama o da Burcu ve Emine'nin karşısındaki odalardan biri olsun diyor. Kaç ihtimalimiz var 5'te? 2 ihtimalimiz var.
2.
2 bölü 5 olma ihtimalimiz.
Olmaması da 3 bölü 5.
Olmama ihtimali de 5 bölü 5 eksi 2 bölü 5. 1 tam eksi 2 bölü 5. O da eşittir 3 bölü 5. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı olasılık örnek soru 6. sorudayız. Ne düşünüyorsun bu soruyla ilgili? Ben bir okuyayım ondan sonra sen. Uçak ile Ankara'dan Trabzon'a gidecek Kerem ve dedesi. Havaalanına geliyorlar. Uçakta oturacakları koltukları belirlemek için gişe memurunun yanına gidiyorlar. Gişe memuruna, bak burası önemli, dedesiyle yan yana, dedesi de pencere kenarına oturacakmış. Öyle istiyorlar. Yani pencere kenarında oturacak ve yan yana oturacaklar.
Aşağıdaki görselde dolu koltuklar kırmızı, boş koltuklar beyaz renkte. Boş koltuklar arasından her ikisinin de istediğine uyan iki koltuğu seçip onlara veriyor gişe memuru. Güzel. Şimdi sorun yok. Adamlar koltuğa oturacak. Biliyoruz onu değil mi? İki koltukta, yani istedikleri iki koltukta oturacaklar. Peki istedikleri koltuklar hangileri olur evladım? Yani hangileri istedikleri koltuklar olabilir? Mesela
Hocam 32 numaradaki A ve B olur.
tamam, buradaki olur. 29,
29 numaradaki A ve B olur.
buradaki
26 numaradaki A ve B olur. 22'deki olur.
20 olmaz çünkü cam kenarı, pencere kenarı değil.
Sonra 29'un EF'sinde olur.
Burada olur.
23'ünde olur.
Burada olur.
21'de olur.
Burada da olabilir.
18'de.
Ama burada olmaz. Şurası koridor kenarı çünkü.
Evet.
Tamam, buraya kadar her şey güzel gitti. Toplam kaç tane koltuğumuz var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane arkadaşlarımızın, yani dedesiyle Kerem'in istediğine uyan koltuk var.
8,
Hangisini seçti diyelim? 26B numaralı koltuğu seçti. 26B'yi seçme ihtimali neresi orası? Şurada değil mi? 8'de kaç ihtimal? Bir ihtimal.
1.
Soruyu okuyup sakin bir şekilde basit bir soru olduğunu düşünüp öyle çözmekte fayda var. Yoksa bu soru çok uzun, nasıl çözeceğiz, şöyle mi böyle mi, matematik. Aslında soruda hiçbir matematik yok. Günlük hayattan normal bakkal Mehmet amcaya da sorsak bu soruyu çözebilir. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı örnek sorularla devam ediyoruz. Olasılık 7. sorudayız. Soruyu okudun mu evladım?
Evet.
Şimdi şurada bir cümle var, görüyor musun?
Evet.
Bak, başlangıçta sana diyor ki bu işlemi 1 lirayla ve 50 kuruşla. 50 kuruşu görünce 0,5 TL yaz. Şuraya küçük küçük yazayım, olur mu? 1 lira var. Hatta lira bile yazmayayım. 1 TL var. Bir de TL'nin yarısı 0,5 TL var. Şimdi burada olasılığı vermiş ya. Hemen bunu yorumlaman lazım. 1 bölü 5. 5 tane para var. 5 taneden bir tanesi 1 lira.
Biri 1 TL ve 50 TL'yi de 4 tane olduğu için
O zaman şöyle yapalım mı? Geriye kalan 4 tanesi de bir tanesi 1 lira. Geriye kalan 4 tanesi de 0,5 TL, yani 50 kuruş.
50 kuruş.
0,5 TL'den 4 tanesi ne yapar? Şöyle çarpı işareti yaparsam 2 TL yapar.
2 tane yapar.
1 liradan da bir tanesi kaç TL yapar?
1.
1 TL. Toplam elimizde kaç lira oluyor? 3 TL.
3 TL. Cevap
Minimum elimizde 3 TL olabilir. Sonra soruda diyor ki ya da 3'ün katları olabilir.
evet. 3'ün katları olur.
Şimdi soruda diyor ki sana helikopteri almaya, helikopterden pahalı olanı almaya gücü yetmiyor. Ama şu ucuz olan helikopteri almaya gücü yetiyor. Yani 76 liralık helikopteri alabiliyor. 81 liralık helikopteri alamıyor. Tabii bu devirde bunların fiyatları da bayağı arttı. Bu soru yazıldığında 3 sene falan oldu bu örnek soru yazıldığında.
Yani bütçemiz bunlara yetiyordu. Şimdi bunlar çarpı 3 çarpı 4 fiyatlara erişti.
Evet.
Şimdi bizim paramız minimum 1 bölü 5'ten dolayı 3 TL olabilir. Şuradaki cümleden dolayı da paramızın 76 ile 81 TL arasında olduğunu görebiliyoruz. 3'ün katı 76 ile 78'in arasında olan 3 ile
Ve 3. Yok hocam, 76 ile 81'in arasında olan
81 arasında olan çarpı 3 78 TL yapar. Şimdi sorunun sonunu okuyalım.
cevap.
Kerem kumbarasında biriken paraların arasından rastgele çekilen bir madeni paranın 1 bölü 1 lira olması olasılığı 1 bölü 5'tir. Buna göre Kerem'in helikopteri aldıktan sonra kaç lirası kalmıştır? Kerem'in 78 TL'si olabilir. Şu helikopteri aldıktan sonra da 78'den 76'yı çıkarırsak geriye 2 TL kalmış olabilir. Anlaştık mı?
Ha, evet.
Sorudaki ipucu nerede? Yani en önemli yer neresi sence bu sorunun? Bence burası.
1 bölü 5.
1 bölü 5'i iyi yorumlamak lazım. Toplam 5 tane para var ve bunun bir tanesi 1 TL'lik. Bir tanesi 2.
Evet. 4 tane de 2 TL'ye dönüştürüyorum.
Aynen öyle. Evet. Örnek sorular. 8. soru olasılık. Devam ediyoruz. Evet, ne düşünüyorsun bu soruyla ilgili?
Hocam bu soruda bir ortaokul var. Ortaokuldan öğrenci seçilecek ve burada 6. sınıftan kız öğrenci olma olasılığı hangisi olamaz diye soruyor.
Bir de enteresan bir şey var değil mi?
Burada
Şöyle bir şey var enteresan. Hiç rakam yok soruda. Yani veri yok. Sadece şuradaki dereceler var. Hiç veri yok yani. 10, 15 kişi, 20 kişi hiçbir şey yok. Ama sorunun sonunda sen düşün istiyor. Olamaz diyor. Olabilirleri, olamazları sen düşün diyor. Şimdi devam et.
şimdi hocam 6. sınıf 120 derece olacak. Evet. 360'da 120 1 bölü 3'e eşit.
Hı hı.
Sonra erkeklerin sayısı kızlardan fazla olduğu için 1 bölü 2 olamaz ve 1 bölü 6 1 bölü 2 ile 1 bölü 3'ün çarpımı oluyor.
Hı hı.
Yani Denizli.
Sen oradan düşündün. Bir de ben çözeyim. Ben yine şuradan çözeceğim. Bak çok güzel bir yer soruda şurada şey var. Kız öğrenci sayısı erkek öğrencilerden az olacak diyor. Kızlar erkeklerden az olacak değil mi? Bak güzel bir ipucu vereyim sana. Buna dikkat et. Sen de aynısını düşündün aslında. Ben hep biri diğerinden fazla olsaydı şöyle olsaydı dediğinde hep şunu düşünüyorum. Eşit olsalardı ne olurdu? Eşit olsalardı ikisinin de açıları 60'ar derece olurdu. Erkeklerin, kızların açıları 60'ar derece olurdu. Peki 60'ta 360 ise Olasılıkları da ikisinin kaç olurdu? 1 bölü 6 olurdu.
1 bölü 6.
Ama eşit olsalardı.
Evet.
Eşit olmayıp kızlar erkeklerden fazla olduğuna göre o zaman kızlar 1 bölü 6'dan daha büyük olacak. Küçük olamaz. Değil mi? Hele 1 bölü 6 hiç olamaz. Pardon, kızlar 1 bölü 6'dan daha küçük olacakmış.
Evet.
Soruda kızlar erkeklerden az diyor. Ona dikkat edelim. Kızlar 1 bölü 6'dan küçük olacak. Eşit olamazlar ve ya da 1 bölü 6'dan küçük şıklar olacak. Bunların hepsi bak 1 bölü 6'dan küçük ama eşit olamayacakları için cevap direkt 1 bölü 6.
Evet.
Şıklarda 1 bölü 5 olsaydı onu da işaretleyebilirdik. Şöyle E şıkkı koyalım soruya. Bu da olamaz.
Evet.
Yani 1 bölü 6'dan büyük hiçbir şık olmaz. Unutma, eşit olsalardı ne olurdu onu düşünürsen soruyu daha temiz ve daha çabuk çözebilirsin. Senin çözüm yolunda da bir sıkıntı yok, mantıklı. Olasılık örnek sorular, sanırım 9. sorudayız. Devam edelim. Şimdi soruda diyor ki mağazada 3 farklı indirim seçeneği var. Bu mağazadan tanesi 30 TL olan tişörtlerden 3 tane alıyor ve kasaya geldiğinde bu seçeneklerden birini rastgele seçiyor. Mert'in aldığı tişörtlerin tanesinin 20 liradan almış olma olasılığı kaçtır? Ne düşünüyorsun evladım? Yani şuradaki 3 seçenek var ya, gittin Mert'le annesi gitti.
Evet.
Bu 3 seçenekten birini tercih edecek ve fiyat 20 liradan 20 liraya denk gelmiş olacak. Mesela gel buradan gidelim. Tişörtlerin tanesi 30 lira.
Evet. 60 lira ödüyor burada. 60'ı da 3'e böldüğünde 20 lira oluyor.
Tişörte, evet, 3 tişörte 60 lira ödersen 60'ı 3'e bölünce bir tişört 20 lira.
Burada oluyor.
Bu artı. Geldik buraya ikinci bölüme. Ürünlerin toplam fiyatı üzerinden %40 indirim. Şimdi ürünleri kaça alacağız? Önce onu bulalım. Tişörtlerin tanesi 30 lira.
90,
Bak şurada yazıyor altını yıldız attığım yerde. 3 tane tişört 90 yapar. %40 indirim yapıyorum.
300 art
Bak şu sıfırları sadeleştirdim. 9 kere 4 36 TL indirim yapıyorum. 90'dan 36 çıkarırsam tişörtleri 54 liraya almış olurum. 3 tişörtü 54'e alırsam bir tane tişörtü kaça almış olurum?
18.
Bu eksi 20 liraya almamız lazım tişörtleri.
Evet.
Şimdi geldik buraya.
Evet.
Ürünlerin toplam fiyatı üzerinden 30 TL indirim yapacağız. Ürünlerin toplam fiyatı 90 çıktı. 30 lira indirdiğim zaman 60.
60.
3 tişört aldım.
O da doğru.
3'e böldüm 20. O zaman bu da oldu. 3 seçenekten 2 tanesi Mert için uygun. O zaman 3'te 2 şansı var. Örnek sorular 10. sorudayız. Soruyla ilgili ne düşünüyorsun? Tamamen mantıktan gittim dedin. Ne düşünüyorsun?
Hocam şimdi belirli kişi sayısı var. Bunlara bir değer vererek kanıtlayabiliriz. Ve eşit sayıda kişi sayısı daha ekleniyor.
Hı hı.
Mesela bir değer verecek olursak kadın müşterilerin oranı erkek müşterilere oranı 1 bölü 2 olsun.
Kadın müşteri sayısı erkek müşterilerin sayısından fazladır diyor. Kadınlara fazla vermek lazım.
Pardon. Evet, kadınlara erkeklerin kadınlara oranı 1 bölü 2 olsun.
Tamam. Yani şurası 1, diğeri 2.
Evet,
Tamam. 5 evli çift gelince eğer sıkıntı yoksa evlenenler Türkiye'de evliyse bir sıkıntı yok. 5 erkek 5 kadın gelir değil mi?
evet. Eşit miktarda gelecek.
Evet.
Ve erkek olma olasılığı artar.
Sen ne düşünüyorsun burada? Erkeklerin olasılığı artar diye düşünüyorsun değil mi?
Evet,
Yani şöyle değer vererek yapmam mantıklı. Ama şunu da ezberlemende fayda var. Mesela diyelim ki erkeklerin sayısı kadınların sayısından şurada söylüyor daha az. Yani kadınlar erkeklerden daha fazla. 1'e 2 dedin. Şimdi dışarıdan eşit sayıda kişi gelirse bunu kalıp olarak ezberle. Fazla olan azalıyor olasılığı, az olanın da olasılığı artıyor. Peki 1'e 2 oranı var ya, kaç kişi nasıl gelseydi olasılık değişmezdi?
evet.
Eğer bir erkek, bir erkek veya iki erkek dört kadın. Yani hep 1'e 2 oranında insan gelseydi değişmezdi. 3'e 6, 4'e 8.
Hı hı.
Anladın mı? Yani şuradaki oranı biliyorsan eğer, biz rastgele verdik. Başka bir soruda diyelim ki biliyoruz. Oranı biliyoruz. 1'e 2 oranı var. Gene 1'e 2 oranında kişiler gelseydi 3'e 6, 4'e 8, o zaman olasılık değişmezdi. Ama eşit sayıda kişi geldiğinde fazla olanın olasılığı azalıyor, az olanın da olasılığı artıyor. Şimdi sorumuza bakalım. Zaten bir yerde bak kadınların kadın olma olasılığı artmıştır diyor. Erkek olma olasılığı azalmıştır diyor. Bu ikisi de bir soruda aynı anda doğru olamaz ki.
Evet. Yok hocam.
Olamaz değil mi? Şimdi kadınlar artıyorken erkekler azalıyor. Yani zaten azalır. Onun için ikisi aynı anda doğru olamaz.
Evet.
Zaten
İkisi aynı anda doğru olur.
bu ikisini eleriz. Geriye kaldı erkek olma olasılığı artmıştır diyor. Az olan erkekler değil miydi? Bak kadınlar erkeklerden fazlaydı. Eşit sayıda kişi gelince az olanın gelme olasılığı artıyor. Mutlaka olasılığımız da değişiyor. Ne zaman değişmezdi? Aynı oranda kişi gelince değişmezdi.
Aynı oranda artarsın.